Merhabalar hanımlar, Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu yazmamın kenarına çok güzel, çok da gösterişli, yapımı da çok kolay, harika bir iğne oyası modeli hazırladım. Model gerçekten kolay ve çok şık, çok güzel bir model. Ee, yeni başlayan arkadaşlarım da tercih edebilirler. Tek renk, düz renk, e, böyle çiçekli yazmalara çok güzel yakışan bir model. E, renklerim altın başak ve leylak. Sadece şu füme rengim yüz on dokuz numara altın başak. Diğer renklerim de e, leylak. dört yüz yirmi dört numara pembe rengim var. yedi yüz yirmi dokuz numara yeşil rengim ve yüz yirmi iki numarada krem rengi rengim var. E, hanımlar, modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Ee, yine yorum ve beğeni yaparsanız da beni ayrıca mutlu edersiniz. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet kızlar, ben şöyle zürafamı hazırladım yeşil ipimle zeminde. Ee, ben yazmanın düz kısmından arka kısmına doğru kıvırıyorum. Ee, ters kısm-, kısmından öne doğru da kıvırabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi ipimi sabitleyerek başlayacağım. Yine yazmanın kenarında şöyle çıkmalar varsa orayı da e, çakmakla yap-, yakabilirsiniz. İpimi sabitledim. Bir tane boş zürafa yapacağım. Bir tane zürafa yaptım. İçerisine hemen düğüm atarak geçiş yapıyorum. Küçük bir ara modelimden hemen iki tane yapacağım. Sonrasında modelime devam edeceğim. Buraya küçücük bir şöyle minik pırpır yapıyorum tepeye. Sonrasında tekrar zürafaya iniyorum. Tekrar yan taraftaki zürafaya geçiş yaparak buraya küçük bir yuva yaptım zürafa ile. İçine yine dönüş yapıyorum. Tekrar dönüş yaptığım yere yine minik bir pırpır bırakıyorum şöyle. Ben ara modelini bu şekilde tercih ettim. Siz isterseniz farklı çiçek de kullanabilirsiniz. Farklı ara modeli. İki tane zürafa yaptıktan sonra bir tanesini boş bırakacağım zürafamın. Hemen diğerine geçiş yaparak buraya bir yuva yapıyorum. Şöyle orta boy bir yuva. Çok iri değil, çok da küçük değil. Şu şekilde. Yuvanın içerisine hemen dönüş yapıyorum.
Düğümümü sol tarafa alarak içine şöyle küçük bir pırpır yaptım. Tepesine düğüm atıyorum pırpırımın. Tekrar yuvanın içerisine düz bir şekilde inişimi yapıyorum. Tekrar iniş yaptığım yere, buraya tepeye kanadıma düğüm atarak geçiş yapıyorum. Yine yuvamın içerisine iniyorum. Bu inişleri çok bol yapmayın. Yine bu düğüm attığımız tepeyi de böyle yukarı doğru çektirerek yaparsanız yaprağınız daha güzel durur. Düğümleri de sıkı atalım. Sıkı attığınız model kalıp gibi durur. Burada düğüm sayım beş olana kadar devam edeceğim. dört ve beşinci düğümümü de atıyorum hemen. Yuvamın içerisine düz bir şekilde inişimi yapıyorum. Şu kısmı da inerken ayarlayalım. Bol ya da dar olmasın şu iniş kısmı. Evet, bu şekilde yaprağımız oldu. Şimdi yanına hemen şöyle küçük bir pırpır atacağım. İlk yaptığım pırpırın boyutunda. Tepesine bir düğüm atıyorum. Buraya düğüm attığım yere bir tane alttaki gibi bir bir tık daha küçük şöyle bir pırpır yapıyorum. Şu boyutta. Şöyle düğümünü sıkmadan bir açayım. Buraya tepeye bir yuva yaptık pırpırdan. Şimdi tekrar yuvamın içerisine geçiş yapıyorum. Biraz da şöyle gerdirerek bu şekilde alt modelim oluştu. Şimdi hemen yan tarafa geçerek yan taraf zürafaya geçişimi yapıyorum. Buradan ara modelime geçiş yapacağım zürafadan sonra.
beş tane zürafa, altı tane zürafa yaptıktan sonra altıncı zürafama ara modelimden yapacağım. Geriye dönüyorum. İçerisine bir tane minik küçücük bir pırpır bıraktım. Tekrar hemen yan tarafa iniş yapıyorum şöyle düz bir şekilde. Yine pırpır boylarında aynı olmasına dikkat edelim yaparken. İrili ufaklı yapmayalım. Şu inişlerimizde, hatta şunu biraz daha ben şöyle kısaltayım. Tam hepsini aynı boyutta inelim. Ara modelinden dört ya da beş tane yapacağım. Sonrasında iki tane zürafa yapıyorum ve yine modelime tekrar geçeceğim. İki zürafadan sonra bir boş bırakıyorum. Buraya hemen bir tane daha yuva yapıp modelimden yapacağım. Burada benim ipim azaldı. Hemen bir ip eklemesi yapayım. Burayı da tamamlayayım bu şekilde. Sonrasında buraya yapacağımız model için ipimi takıp geliyorum. Evet kızlar, yapraklarımı tamamladım. Şimdi pembe ipimi aldım. Buradaki küçük yaptığımız gözleme var ya, buraya ipimi sabitleyerek başlayacağım. Ee, ip yakıyor musunuz diye soran arkadaşlarım oluyor. Ben ip gizlemeyle yapıyorum genelde. Eğer o şekilde yapmak istemiyorsanız da e, iki kez sıkı dolayıp atabilirsiniz ipinizi. E, şu şekilde iki kez dolayıp düğüm atarken o şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi ipi arasına gizleyerek başlayacağım. Bu şekilde e, garanti oluyor. Hem sıkı oluyor hem de kenarda ip görüntüsü olmuyor. Genelde ben ip gizleyerek başlıyorum.
Şöyle ipimi sabitledim. İpimin yönü sağ tarafta kalıyor. İpi iğnenin altına koyarak başlıyoruz gizlemek için. Şimdi buraya düğüm attığım yere pırpırın içerisine tam böyle içinden alın, katından almayın. İçine yapacağımız model aşağıya kaymıyor o zaman. Tam içinden bir tane buraya pırpır hazırlayacağım. Pırpırımın boyu çok büyük bir pırpır değil. Şöyle kibar, küçük bir pırpır şu şekilde. Şimdi içine tekrar pırpırımın geçiş yapıyorum. Tepesine bir düğüm atarak. İçine de düğümümü de biraz şöyle sol tarafa doğru yaptım. İçine de şimdi yine tekrar pırpır hazırlayacağım. Toplamda buraya iki, üç tane pırpır yapacağım. Aynı boylarda olacak pırpırlarım ve şöyle biraz dolgun yapıyorum. Pırpır yaparken ipinizi hafif şurasını, şu baş kısmını doldurarak çekerseniz şöyle daha dolgun durur pırpır görüntüsü. Evet, tepeye üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi tekrar yuvamın içerisine iniyorum. Buraya bir kanat şeklinde şöyle inişimi yapıyorum. Şimdi yine tekrar pırpırımdan yapacağım. İlk başta yaptığım, ilk yaptığım pırpırdan. Boyutu çok büyük değil, çok da küçük değil. Kibar. Bu boyutta. Tepesine düğüm atıyorum. Düğümümü de biraz sol tarafa doğru çekerek atıyorum. Tam tepede olması için. Yine içerisine üç tane güzel güzel pırpır hazırlayacağız. Ben şu ipimi bir düzenleyeyim. Dönme, dönme olmaz hanımlar, bu şekilde ipinizi sürekli düzenlerseniz. Evet. Bu şekilde pırpırımı yaptım. Bir tık küçülteceğim. iki ve üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Arkadaşlar bu model gerçekten kolay ve çok şık duruyor yazma kenarında.
Evet. Şimdi yine tekrar yuvamın içerisine ineceğim. Hafif bir şöyle kanat görüntüsü vererek iniyorum. Modele bir hava katıyor bu görüntü. Şimdi şöyle modelimi tutuyorum. Bir tık şöyle aşağı çekiyorum. Biraz şöyle çekerek kaydıracağım. Her yaptığınızda bir tık aşağı çekerseniz model daha kolay sığar içine. Yine pırpır boylarını da aynı tutmaya çalışalım. Evet. Üçüncü de oluştu. Şimdi hemen yine yuvamın içerisine iniyorum. Bakın her çektiğimde böyle aşağıya yavaş yavaş model kayıyor. Bunu bütün işlemlerde yapabilirsiniz. Yuvaya yapılan modellerde. Siz çektiğinizde şöyle pıt sesi geliyor hanımlar zaten. Kaydırmazsanız hem model güzel durmaz hem içine sığmaz. Hem de şu e, düzeni ayarlamak zor olur. Evet. Şimdi son pırpırımı yapıyorum. İnişimi yapayım. Pırpır boylarını aynı yapalım. O zaman da düzenli duruyor model. Kamerayı tam göremiyorum. Evet. Sonuncu pırpırımı da yapayım hemen.
Sıkıca çektim. Şimdi yine son kez yuvamın içerisine iniyorum. Kanadımı yaparak. Şimdi burada isterseniz iki düğüm atarak e, sıkıştırın ipi, bitirin. İsterseniz tek düğüm ama mutlaka şöyle parmağınızı bastırarak sıkı bir şekilde çekin. Şimdi bir düzenlemesini yapayım. Bakın. Çok şeker, çok güzel bir model oldu. Mutlaka ütüye gitmeden elinizle ön ütüsünü yapın hanımlar. Modeli düzenleyin, istediğiniz şekle getirin. Almasını istediğiniz şekle. Evet, modelimin son hali bu şekilde. Ben şimdi diğer renklerde tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet kızlar, şu şekilde diğer renklerimi tamamladım. Böyle bahar çiçekleri gibi çok güzel, çok şahane oldu. Ben çok beğendim. Sade, hoş, yani böyle çiçekli yazmalara hem kolay hem de gösterişli bir model. Her tür yazmalara yapılır dediğim gibi. Düz renklere de yapabilirsiniz. Yapraklı, böyle çiçekli, harika duran bir model. Ütüsü de kolay. Sizi yormadan kolayca ütülenir. Şöyle yazmamın içindeki çiçeklerle de çok güzel uydu. Bu Cenk marka, eski sezonda pamuklu bir yazma ama çok güzel bir yazma bu da. Ee, arkadaşlarım ben bu modelim için fiyat bilgisi verecek olursam eğer iki yüz iki yüz yirmi T L'den yapardım. Çünkü yormuyor, çabuk ilerliyor, yapımı da kolay. O fiyatları verirdim. Bu şekilde. Hanımlar, modelimi beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız ayrıca mutlu olurum. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki modellerimde görüşmek üzere. Deneyecek olanlara da kolay gelsin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.